Merhaba arkadaşlar. Bugün internet tabanlı sunum programı olan Powtoon'u göreceğiz. Powtoon'a giriş yapmak için öncelikle herhangi bir arama motorunun arama kısmına Powtoon yazmanız yeterli. Açılan sayfada ilk sekmeye tıklıyoruz. Evet, buradan devam ediyoruz. Hep birlikte şimdi Powtoon'u tanımaya başlayalım. Bizden üye olmamızı istiyor arkadaşlar. Bu üyelik sırasında herhangi bir ücret ödemiyoruz. Herhangi bir Google, Facebook ya da LinkedIn hesabınızla üye olabilirsiniz. Ya da hesabınız varsa buradan direkt login diyerek giriş yapabilirsiniz. Ben Google hesabımla giriş yapacağım. Siz Facebook ya da LinkedIn hesabınıza da giriş yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Powtoon'un arayüzünü tanıyacağız şimdi hep birlikte. Açılan sayfanın en sağ köşesinde Before you start, remember, yani başlamadan önce hatırla adı altında 3 video görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kısımda Powtoon size Powtoon'u nasıl kullanmanız gerektiğini, Powtoon'da neler yapabileceğinizi anlatan videolar sunuyor. Dil seçeneği İngilizce arkadaşlar ama eğer İngilizceniz iyiyse bunlardan faydalanabileceğinizi düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar şurada Create diyor. Yeni Powtoon oluşturmak için buraya gideceğiz. My Powtoons kısmından oluşturmuş olduğumuz Powtoon'ları görebileceğiz. Explore kısmından herhangi birinin oluşturmuş olduğu animasyonları, videoları izleyebiliriz, görüntüleyebiliriz arkadaşlar. Şu iki kısım Powtoon'un ücretli kısmı arkadaşlar. Çünkü Powtoon tamamen ücretsiz bir sunum programıdır diyemiyoruz. Çoğu animasyonu bize ücretli bir şekilde sunuyor. Bu yüzden biz ücretsiz olarak devam edeceğiz ama birazdan aralarındaki farkları da inceleyeceğiz hep birlikte. Support kısmından arkadaşlar Powtoon'la ilgili herhangi bir sıkıntı yaşadığınızda destek alabilirsiniz. Buradan da hesabınızı görüntüleyebilir, çıkış yapabilirsiniz. Şurada My Powtoons kısmı yazıyor gördüğünüz gibi. Oluşturmuş olduğunuz herhangi bir etkinliği Search kısmına arama yaparak bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz yeni bir etkinlik oluşturalım hep birlikte. Powtoon'da nasıl bir etkinlik oluşturulur, nasıl bir sunum, video oluşturulur bunu görelim. Create diyoruz.
Yine aynı sayfaya geldik gördüğünüz gibi. Çünkü bizden bir şey oluşturmamız için öncelikle bir şey seçmemizi istiyor. Bir arayüz seçmemizi istiyor. Mor kısmında arkadaşlar ihtiyacınız olan Powtoon'u profesyonel bir görünüm ile yapabiliyorsunuz. Özel olarak tasarlanmış sahneleri kullanabiliyorsunuz. Yeşil kısım ise tamamen sizin hayal gücünüze, yaratıcılığınıza kalmış. Tamamen boş bir sayfa açarak buradan istediğiniz şekilde sunum ya da video oluşturabiliyorsunuz. Hayır, ben uğraşmak istemiyorum. İşte hazır olan şey üstünden gitmek istiyorum. Hazır olan bir şablon üstünden bir şeyler oluşturmak istiyorum diyorsanız sarı kısma geliyorsunuz arkadaşlar. Biz sizinle özel kütüphaneleri kullanarak bir şeyler oluşturalım. Powtoon nedir, ne değildir görelim. O yüzden buradan mor kısmı tıklıyorum ben. Evet, bize selam veriyor. Hoş geldiniz diyor. Bir şey seçin diyor bize. Bir görünüm seçin diyor buradan gördüğünüz gibi. Biz buradan herhangi birini seçebiliriz. Sorun yok. Çünkü açılan sayfa üstünden tekrar değiştirebileceğiz. Arkadaşlar burada sayfa sayımızı görebiliyoruz. Bir oluşturacağımız Powtoon'un kabaca şeklini görebiliyoruz. Ya da buradan sayfa ekleyebiliyoruz. Sayfa eklediğimiz zaman Powtoon bize kısım kısım neler olacağını söylüyor zaten. Ama gördüğünüz gibi Powtoon'un dil seçeneği İngilizce ve her şey İngilizce olarak devam ediyor. O yüzden yapabileceğimiz bir şey yok. Öğrenci girişi yapmıştım. Ben öğrenci olarak devam ediyorum. Powtoon'un yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu internet hızınıza göre değişir. Açıkçası Powtoon yavaş çalışan bir program ama eğer ortaya güzel bir şeyler koymak istiyorsanız ve yeterince sabırlıysanız Powtoon tam size göre bir araç. Evet, şu an sunum oluşturmaya hazırız arkadaşlar. Öncelikle ilk yapmanız gereken burada timeline seçeneğini açmak arkadaşlar. Timeline'ı açarak düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Hatırlarsanız ben az önce size evet bir arayüz seçiyoruz ama bunu daha sonra değiştirebiliriz demiştim. Gördüğünüz gibi bizi whiteboard seçmiştik. Ama buradan yine cartoon var mesela, onu seçebilirsiniz. Ya da buradan herhangi birini seçebilirsiniz ya da infografiklerle bir şeyler oluşturabilirsiniz. Bizim yine whiteboard olarak kalsın.
Gördüğünüz gibi burada sizin için birçok arka plan var arkadaşlar. Evet, biz bunu seçelim. Buraya ne yazalım? Powtoon öğreniyorum. Evet, yazdık ama gördüğünüz gibi sayfaya sığmadı. O yüzden şuradan yazının boyutunu küçültebiliyoruz arkadaşlar. Biraz daha küçültelim. Ya da buradan stilini değiştirebiliyorsunuz. Sayısızca birçok stil var arkadaşlar. Yazı stili var. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde dursun. Ya da buradan yazının rengini değiştirebiliyorsunuz. Herhangi bir renk seçebiliyorsunuz. Buradan büyütebiliyorsunuz ya da küçültebiliyorsunuz. Nasıl duracağını seçebiliyorsunuz yazının. Ne tarafa hizalı olacağını. Onun dışında bunları kullanmayalım. Bunları silebilirsiniz. Şu efekt dursun. Evet arkadaşlar. Şimdi timeline kısmını açın dedim değil mi size? Mutlaka timeline kısmı açık dursun. Şuradan başlatarak ne hazırlamış olduğunuzu görebilirsiniz. Şuradan karakterin kaçıncı saniyede sahneye gireceğini belirleyebilirsiniz. Birinci saniyede girsin karakter. Aynı şekilde yazının da ne zaman gireceğini belirleyebilirsiniz. İkinci saniyede de yazı girsin. Ve şu kısımdan yazıya efekt verebiliyorsunuz. Yazı nasıl sahneye girsin onu belirleyebiliyorsunuz. Evet, şu şekilde. Şu da yazıdan sonra girsin. Bunu da bu şekilde ayarlayalım. Ve bu da yukarıdan gelsin. Buradan arkadaşlar oluşturduğunuz sahnenin kaç saniye sahnede kalacağını, kaç saniye ekranda kalacağını belirleyebiliyorsunuz. Süreyi arttırıp azaltabiliyorsunuz. 5 saniye dursun. Bizim için yeterli. Buradan başlatalım arkadaşlar oluşturduğumuz videoyu. Gördüğünüz gibi Önce öğretmen geldi, sonra yazı, ardından efekt geldi. Bu sayfamız böyle dursun. Şimdi diğer sayfaya gelelim. Background kısmından arkadaşlar arka plan oluşturabiliyorsunuz. Herhangi bir arka plan seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi powtoon size sayısız arka plan seçeneği sunuyor. Ya da biz sınıf ortamında çalışalım. Sınıf ortamından gidelim. Evet. Şimdi buradan text diyerek tahtaya yazılar ekleyelim. Ya da şunu silelim. Başlık ekleyeceğiz çünkü. Buradan başlık ekleyelim arkadaşlar. Ne yazalım? Merhaba. Buradan stilini değiştirelim. Buradan rengini değiştirebiliriz. Buradan büyütelim. Hizalamasını ayarlayalım. Evet. Şimdi library yani kütüphane. Kütüphane kısmından arkadaşlar karakter seçebiliriz. Ya da herhangi bir araç, emoji seçebiliriz. Gördüğünüz gibi aslında ihtiyacınız olan her şeye buradan ulaşabilirsiniz. Her türlü araç mevcut diyebilirim. Ya da buradan istediğiniz aracı bulamadınız mı? Bakın daha fazla dedikçe powtoon bize kilitli araçlar vermeye başlıyor. Çünkü biz Powtoon'un ücretsiz sürümünü kullanıyoruz şu an. O yüzden arkadaşlar bunu seçebilirsiniz. Evet ama burada bir kilit seçeneği var gördüğünüz gibi. Bu da hoş durmuyor açıkçası. Ya da buradan export yani kaydet dediğiniz zaman ya da bir yerde paylaşmak istediğiniz zaman powtoon size izin vermiyor. Hayır diyor. Sen benim diyor ücretli animasyonlarımı kullandın. Kaydedemezsin. Eğer istersen onları kaldırarak bakın burada Remove all Premium Object yani premium olan objelerimi kaldır öyle devam et diyor. O yüzden hiç gerek yok. Ben bunu siliyorum. Sadece göstermek için koydum. Evet, buradan ne seçelim mesela? Bir öğretmen istiyoruz biz. Karakter istiyoruz değil mi? Props kısmını Bulamadık ama. Gelip arama kısmına teacher, yani öğretmenin İngilizcesini yazıyorum arkadaşlar. Çünkü buraya öğretmen yazdığım zaman Türkçe karakterleri kabul bile etmiyor gördüğünüz gibi. Sıfır sonuç diyor. Hiçbir şey bulamıyor. O yüzden aramalarınızı İngilizce yapmanız gerekiyor. Evet, buradan ücretsiz olanlardan birini seçelim. Öğretmeni seçtik arkadaşlar. Seçtiğimiz karakter için arkadaşlar buradan duygu durumu belirleyebiliyoruz. Mutlu, üzgün, sinirli, düşünceli karakterler belirleyebiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında swap diyerek karakteri değiştirebiliyoruz. Bunun yerine bu gelsin diyebiliyoruz. Tekrar değiştirelim. Bu gelsin. Şu kısımdan öğretmeni hani şuradayken şuraya doğru bir efekt vererek yürütebiliyoruz arkadaşlar. Ya da öğretmenin yüzünü döndürebildik şu an. Yönünü değiştirebildik. Ya da bununla animasyon süresini belirleyebiliyoruz. Süresini arttıralım ya da azaltalım. Ya da hiç animasyon olmasın mesela. Sadece şöyle dursun diyebiliriz. Buradan 4 saniyeyi ayarladık. Evet, öğretmen böyle dursun. Şu şekilde. Onun dışında şuradan objelerden konuşma balonu ekleyebiliyorsunuz. Mesela ne eklesek? Şunu ekleyelim. Şuradan döndürelim. Rengini değiştirelim. Şimdi içine yazı ekleyelim.
Evet. Şimdi yaptığımız şeylerin ne zaman sahneye gireceğine karar verelim. Bence yazımız en baştan sahne açılır açılmaz tahtada dursun. Öğretmenimiz ikinci saniyede içeri girsin. Onu da buradan ayarlıyoruz. Ve nereden gelsin? Yukarıdan gelsin. Konuşma balonu öğretmenimizden hemen sonra gelsin. Ve 8. saniyede çıksın. Efektsiz çıksın. Şurada yazımız vardı. Yazımız da balonumuz da aynı anda girsin. Aynı anda çıksın. 8. saniyede çıkacaktı. Süresini düşürelim. Şimdi yapmış olduğumuz sunumu sahneyi inceleyelim. Evet arkadaşlar, tam istediğimiz gibi olmuş. Buradan Graphs dediğiniz zaman herhangi bir grafiği, daire grafiği, sütun grafiği, çizgi grafiği ekleyebiliyorsunuz. Onun dışında sound kısmından arkadaşlar seçmiş olduğunuz karakter için ses ekleyebiliyorsunuz ya da ses kaydedebiliyorsunuz. Hemen ses kaydetmek istiyorsanız buradan record diyorsunuz. Ya da bilgisayarınızda olan bir sesi karakterinize vermek istiyorsanız upload diyorsunuz. Upload diyorsunuz. Buradan seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan image kısmından Powtoon'u daha önce kullanmış olduğunuz fotoğraflarınızı kullanabiliyorsunuz. Ya da bilgisayarınızdan görüntü yükleyebiliyorsunuz. Ya da internet üstünden arama yaparak görüntü alabiliyorsunuz. Örneğin bilgisayardaki bir fotoğrafı seçelim. Bunu seçelim mesela. Powtoon size uyarı yapıyor yüklendi diye medyanız.
Buradan arkadaşlar eklediğiniz görüntünün boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Ya da buradan görüntüyü değiştirebiliyorsunuz. Şu kısımdan görüntüyü düzenleyebiliyorsunuz ya da sadece görüntünün kalmasını sağlayabiliyorsunuz. Kırpabiliyorsunuz. Okey, bu şekilde olsun. Şuradan eklediğiniz görüntüye efekt verebiliyorsunuz. Kırpabiliyorsunuz. Herhangi bir sticker ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi apply diyorsunuz. Buradan renk seçeneklerini belirleyebiliyorsunuz. Odaklanacağı noktayı belirleyebiliyorsunuz. Ya da üstünde çizim yapabiliyorsunuz. Şu eraser'dan çizimlerinizi temizleyebiliyorsunuz. En sonunda da buradan apply diyerek ve save'leyerek fotoğrafınıza efekt verebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Onun dışında şu an iki sayfa oluşturduk mesela. Diğer sayfaları silmek için üstlerine gelip Remove Slide yazıyor gördüğünüz gibi. Silebiliyorsunuz direkt çöp kutusuna tıklayarak. Şuradan silelim hepsini. Aynı şekilde sildiğiniz gibi Add Slide kısmından sahne ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan oluşturduğunuz powtoon'a isim verebiliyorsunuz. Grid kısmı arkadaşlar simetrik çalışmak isteyenler için kullanılması gereken bir özellik. Bizim şu an simetrik bir işimiz yok. O yüzden grid şeklinde kullanmaya gerek yok. Buradan istediğiniz sayfaya gidebiliyorsunuz. Buradan sayfayı büyütebiliyorsunuz. Buradan küçültebiliyorsunuz aynı şekilde. Export kısmından arkadaşlar oluşturmuş olduğunuz powtoon'u indirebiliyorsunuz, kaydedebiliyorsunuz ya da bir yerde paylaşabiliyorsunuz.
Şu göze geldiğinizde oluşturmuş olduğunuz Powtoon'un ön izlemesini izleyebiliyorsunuz. Şimdi hep birlikte izleyelim. Evet, Powtoon'umuz bu şekilde. Düzenlemeye devam edelim. Şimdi bir de kapanış sahnesi yapalım hep birlikte. Şu iyi. Gördüğünüz gibi yine ücretli. O yüzden bunu kullanmayacağım. Çok küçük oldu. Evet, bu şekilde. Rengi yine turuncu olsun. Buradan yazının ekrana nasıl gelmesini istiyorsak belirleyebiliyoruz. Efekt verebiliyoruz yazıya. Tamam. Buradan büyütelim. Yazının rengini beyaz yapalım. Kütüphanemize gelip bir karakter seçelim. Şuraya yerleştirelim onu da. Yazımızın ne zaman ekrana geleceğini seçelim şimdi. Belirleyelim. Evet. Şu şekilde girsin. Ve sonuna kadar dursun. Eklediğimiz karakterin ne zaman ekrana gireceğini belirleyelim şimdi. Tamam. Şu efektin ne zaman gireceğini belirleyelim şimdi. Yazı ile birlikte girsin bence. Evet, bu şekilde kapanış sahnemizi de oluşturduk. Onun dışında size anlatmadığım ne var diye bir bakayım. Şuradan kopyala yapıştır yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki herhangi bir karakteri Kopyalayıp kesebilirsiniz. Kopyala, yapıştır. Gördüğünüz gibi herhangi bir değişen bir şey yok. Şimdi tekrar yaptığımız şeyi izleyelim. Şuradan slideshow diyerek sunumun ne zaman geçeceğini siz belirleyebilirsiniz. Şu şekilde ya da movie ile film tadında yaptığınız sunumu izleyebilirsiniz. Evet, export diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz Evet arkadaşlar, buradan nasıl kaydetmek istiyorsanız formatını seçebiliyorsunuz. Hem direkt YouTube'da da paylaşabiliyorsunuz. Biz sunu olarak indirelim ya da PDF olarak indirelim. Tamam. Bir kategori seçiyoruz. Sunumumuzun adı deneme. Standart olsun. Zaten gördüğünüz gibi 720 ya da 1080 ekran çözünürlüğüyle ancak ücretli kullanıcılar yararlanabiliyor. Şu an Powtoon'umuzu indiriyoruz. Evet. Bu dolduğunda ise Powtoon'umuz yüklenmiş olacak arkadaşlar. Powtoon'umuz hazır. Buradan film tadında sunumumuzu görüntüleyelim.
Created using Powtoon.